Çağımız insanları ahiret yolculuğunu unutmuş, dünyaya dalmış, maneviyatı tahrip eden kışkırtıcı araçlarla kuşatılmış haldedir. Bu gerçek, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahiret hayatına dair ikazlarına ne kadar muhtaç olduğumuzu hatırlatır bizlere. Günümüz Müslümanları olarak bizler ahireti hatırlamaya ve Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dünya ve ahirete bakışını öğrenmeye her zamankinden daha fazla muhtacız. Yeni bir cahiliye çağı olan zamanımızda dünyevileşme ve nefsin arzularına köle olma hali Müslümanları da etkilemektedir. İşte bu kitabın yazılış amacı bu çok kıymetli bilgileri kolayca okunacak şekilde özetlenmiş olarak sunmaktır. Seyda Feyzullah Konyevi Hazretlerinin kaleminden çıkan bu güzide kitabı kütüphanemize kazandırmak için acele edelim.